TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Halen sesle ilgili belli sıkıntılar var. İnce ayarlar yapıyorum. Birkaç video sonra her şey yoluna oturacaktır. Bir eko problemi var, farkındayım. Ama çözülmeyecek şey değil. Çözeceğiz yani. İyi yönden bakarsak videolarımıza geri döndük, kayıtlarımıza geri döndük. Yani çok da şikayetçi değiliz. Her şey iyiye varır. Neyse. Sizin keyfiniz yerinde olsun. Önemli olan o. Bazı videolarda çok iyi oynuyoruz, sonuca ulaşıyoruz. Bazı videolarda kötü oynayıp balına sonuca ulaşıyoruz. Bazı videolarda iyi oynayıp yeniliyoruz. Bakalım hangisi olacak bu defa, hakkımıza hayırlısı. Türk tarafına hayır. Hayır seçtir. Yaptırtmıyor işte. Yaptırtmıyor. Bu yüzden oyuna girip şey yapıyorum ben. Ya. Neyse girip ölürüm. Ölmeyi beklerim ben de. Öyle yaparım. Bana ne? Aa, Türk oldum. Nasıl ya? Oyun mu buglandı? Evet, Türk'üm. Lan İngiliz Bu İngiliz Türk. Aman neyse ya. Türk'üm ben. Oldum lan, Türk oldum. Allah Allah. Türk keşke böyle olmasaydım bari. Bunun diğer silahı ne? Ha, anti tank şeyi var. Mayını var. Bir sniper beni avlayana kadar şuraya yaklaşayım. Yat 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 yat. Hiç artistlik yapma. Hiç hiç hiç. Hiç paşam. Bir bomba sallarım ama. Bizimkiler çıkardı kafayı. Karşıda mercek var. Mercek demek sniper demek. Adamlar ölümüne sıkıyor. Warfare. Çok uzaklarda sniper'ım olsa ne güzel şimdi ratata. Aha vurdu. At vurdum. Düşman değil mi lan? Tamam, düşman değil. Zorlamayalım. Savunmaya devam. En azından tank görürsem anti tank bomb, hatta tanka yürüyeceğim şuradan. Çek bombayı. Aa, boşaltmışlar içini. İyi. Hayır, doldu. Hocam. Oha. Huu! Vallahi başardım. İlk defa başardım. Vallahi yok ettim ha. İyi. En azından hakkını verdim. Tamam, mutluyum.
Ratata isteyen arkadaşlara da böyle şey yapmış olduk. Biraz taramış olduk. Şurada siper almaya çalışacağım. Siper alıp yatacağım. Geleni geçeni arkadan avlamaya çalışacağım. Bakalım yer mi? Umuyorum sesim size şey geliyordur. Sağlam geliyordur. Gelecektir. Çok ekolu olmasın. Benim başka derdim yok.
The enemy has armed objective Apples.
Nasıl ya? O zaman aha bak. O tank. Arkadan yakalayacağım. Türk tankı. Dal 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 dal, durma. Durma, birini de aldık. İyi ratata yaptım ya.
The enemy has armed objective Butter.
Bombayı oraya attın, yemem.
We have lost objective Apples.
Tüh be. Ah, herif öbür duvardaymış. Neyse, bence başarılı yani. Bir tank patlattık, iki adam kestik. Şey olarak. Makine assault olarak. Şimdi hiç artistik yapmadan özümüze dönüp. Harita daha bir farklı gözüküyor sanki ya. Yalnız bu kum fırtınası var ya.
We have defused objective Butter.
Çok başımızı ağrıtacak gibi duruyor. Yalan olmasın. İçimden bir his. Bu kum fırtınasında kum hep İngilizlere yarıyor bu kum fırtınaları zaten.
The enemy has armed objective Butter.
Normalde savunmaya avantaj vermesi lazım da adamlar full tank tüfek girdiği için. Çöz çöz çöz, koş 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 koş. Güzel.
We have defused objective Butter.
Helal be. Hiçbir şey göremiyorum. Bu ne lan? Lan! Bu adam beni az evvel kesen adam... Neyse, kanım yerde komadılar. Kanımı yerde komadılar. Adam ikinci defa beni aynı şekilde şey yaptı, süngüledi. Ya süngülemedi, yasladı arkadan işte. Şimdi bir kendimize güzel bir yer bulacağız. What? What? Tanka bak. Bunun mazereti yok. Bu net sığırlığım için bütün Türk ordusundan özür diliyorum. Bu sığırlığım kabul edilemez, evet. Ama göremiyorum abi. Tamam, en köşeye. Ya Allah da senin belanı versin ya. Of. Tamam. Tamam. Yeterince berbat duruma düşürdük. Hiç riske girmeyeceğim. Doğdurtmuyor beni. Kendimi pusu alanı arıyorum da.
Şimdi fırtına geçti. Farkındaysanız bütün ölümlerim fırtınada gerçekleşti. Göremiyorum yani. Belki de benim gözlerde bir sorun vardır. Koca tankı görememenin mazereti yok zaten. Ama görevi tutuyoruz. O önemli. Şimdi yaklaştırmayacağız. Bu konuda da kendime güveniyorum. Nasıl ya vurdum? İyi düştü. Tamam. Tamam. Ne? Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Şu Whale 004 belalım oldu zaten. B planı. B planı. Demek ki o noktada başarılı değiliz. Kabul etmek lazım. Berbat olduğun zaman mevzi değiştireceksin. Mazeret yok. Ağlamak yok. Kötüysen kötüsündür. İyi oynamaya çalış. Oo şey olmuş adam. Onu öldürmesi çok zor, zırhı var. Wow, havaya uçtular. Çok iyi. Helal olsun. Bizden onu kim yaptıysa o atışı helal kere helal olsun. Ben de şu artisti yapayım, yakarım belki. Gördüm. Gördüm ama patlamadan, çatlamadan, sarsıntıdan sürekli hedef kaybediyorum. Gördüm seni. Yat. Ödeştik bey. Ödeşmedik de 2-1. Yaz deftere. Güzel. Ha şöyle ya. Biraz ısınmaya başladık. Biraz elimiz ısındı. Hatta oraya bir de şöyle bir şey yapayım. Nişan ya şey atışı anlayın. İşaret fişeği. O zaten ivme alıp aşağı düşüyor. İvme kaybedip. Fuck. Fuck. Ah. İşte bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Onlar buradan gelecek. Bomba oturtmaya çalışmalıyım. Ha burada bizim tanka doğru gelemezler. Güzel. Koçum piyango sana vurdu be. Elim ısınınca sen çıktın karşıma. Geri çekil. Lan yenmek üzereyiz lan. Bu defa da dünyanın en kısa videosuna doğru gidiyorum. İnanılmaz. İnanılmaz yani, ne diyeyim. Yok.
Vallahi en hızlı galibiyetlerden biriydi herhalde. Bilmiyorum daha hızlısı oldum ama. High scorer. Best resupplies. Hiçbir fikrim yok. Level 15'i göremiyoruz. Olsun. Bakayım. Evet, o 2'ye 5'ten sonra toparladık. 5'e 5 yaptık. Sonuca ulaştık. İyi o zaman. Ne yapalım? 10 dakikada yendik yani. Öyle. Moral bozmadan toparlayıp vuracaksın paşam. Bizde ortam böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.